Assessment Center dediğimiz süreç şirketlerde şu anda maalesef uygulanabilen şeyler değil. Uygulanamama sebebi zor bir süreç olması mı, maliyetli bir süreç olması mı?
Her ikisi de. Zaten siz de İK'cısınız, biliyorsunuz maliyetinin yüksek olduğunu. Bir, ben de yıllarca yaptım. Yani 1000'den fazla assessment yapmış birisiyim ben. Daha fazla da olabilir. Bu dediğim sunum uygulaması var. Bir gerçekleri bulma diye bir uygulama var. Size bir varsayım üzerinden bir şeyleri bulmanız gerekiyor.
Evet.
Artı bir de planlama tarafınızı ölçen, müşteri tarafınızı ölçen size böyle bir takvim gönderiliyor. Bu takvimdeki işleri planlayın gibi bir kurgu var.
Hı.
Bunların tamamı yarım gün sürüyor en az. Bunların değerlendirilmesi, arada boşluklar, sizin çalışmanız, sonra şey yapma. İnan ben hatırlıyorum perakende de vakayı verdim. 5 dakika sonra geldi aday. Dedi ki ne oldu dedim. Ben dedi kendimi kötü hissediyorum, gitmek istiyorum dedi.
<laughs>
Assessment'a girecek düşün. Ya dedim bak gir bir çalış. Ben dedi kendimi kötü hissediyorum dedi. Okumamış bile hiçbir şeyi. Ve sonra duydum işte müdürünü falan sorduk. Mide rahatsızlığı geçirmiş stresten. Hem dediğin gibi insanlar böyle bir zorlanıyor Assessment Center'da. Kendini ne yapacağım, ne edeceğim, işte kalacağım mı, geçeceğim mi noktaları da insanları şu anda engelliyor.
Evet.
Dolayısıyla da Assessment Center'larda hem maliyetin yüksek olmasından kaynaklı zaten birçok şirket kendi içerisinde bunu yönetiyor. Kendi uzmanlarının eğitimini aldırarak yürütüyor bu işleri.
Hı hı.
Çeşitli vakalar üzerinden çalışıyorlar. Ama hem maliyet açısından hem de şu anki süreçte mesela Assessment Center yapamazsınız. Adayı nasıl karşınıza getireceksiniz? Yarım gün boyunca nasıl ondan mülakat yapacaksınız, assessment yapacaksınız? Bunlar zor. Artık online sistemler geliştiriyoruz. Mesela HRPeak'te de şu an ana gündemimiz online assessment nasıl yaparız? Onun üzerine kurgular çalışıyoruz şu anda da.
Çok güzel. Yani artık
Yani role play yapacak aday bize düşün. Sunum yapacak, beklenen işleri yapacak. Bunları çalışıyoruz. Çünkü gelecek bize bunları yapmamızı söylüyor.